Efendim merhabalar. İkinci Dünya Savaşı akabinde Almanya'nın çok büyük bir kısmı yerle bir olmuştu. Açlık vardı, erkeklerin çok büyük bir kısmı öldürülmüştü ve o bilge siyasetçi, Almanya Anayasası'nın inşasında büyük rol oynayan Konrad Adenauer, molozlar arasında ölmüş at eti yiyen Almanları gördüğünde yakın arkadaşlarına şöyle der. Umarım bir daha gökten İsa bile gelse tüm yetkiyi tek kişiye verecek kadar aptal olmayız. Evet, tarihten ders çıkartabilen milletler var, ders çıkartamayan milletler var. Türkiye konsensüs arayan, uzlaşı arayan parlamenter sistemden tek adam rejimine geçti. Tek adam rejimine geçmesiyle birlikte tek adamın gücü artarken Türkiye fakirleşti, antidemokratik oldu, hukukun üstünlüğünü yitirdi, medya endekslerinde ve medya özgürlüklerinde tamamında aklınıza gelebilecek tüm verilerde çakıldı. Yani Türkiye'de demokrasi korkunç bir erozyon yaşıyor. Artık demokrasinin geriye kalan son objesi, son nesnel gerçekliği seçimlerdi. Türkiye'de hala seçimler yapılabildiği için ben kendi tarihimde hiçbir zaman Erdoğan'a diktatör demedim. Zira Türkiye otoriterleşen bir ülkeydi ama rekabetçi bir demokrasiyle, rekabetçi bir sadece seçimlerin vuku bulduğu rekabetçi bir otoriteryen sistemle yoluna devam eden bir rejimdi. Şimdi bu nereye kadar devam etti? on beş Temmuz ve başkanlık sistemine geçilmesi çok iki büyük korkunç kırılma anıdır. Başkanlık sistemi kurumsal olarak Erdoğan'a anayasal bir güç verirken on beş Temmuz'la toplum sosyolojisini esir alabilen, toplumu, aktörleri, kurumları korkutabilen, kitleler halinde insanların tutuklandığı, yani de facto bir olağanüstü hal rejimi inşa edildi. Burada bir temizlik yapıldı. Devlette sadece sadakate önem veren, sarayın emirlerini harfiyen yerine getiren, tıpkı Hitler'in yargıçlarına denildiği gibi anayasayı, yasaları düşünmeyin, kararsız kaldığınızda bu durumda Führer nasıl karar alırdı diye düşünün ve karar alın gibi bir çizgiye evrildi. Tüm yargıçları kastetmiyorum, sarayla işbirliği içinde çalışan aktörler.
Bu bize şunu gösteriyor. Seçim kazanabildiği sürece ülkede demokrasi varmış gibi hareket eden Erdoğan seçim kazanamayacağını gördüğü gibi yepyeni bir projeye girişmiş görülüyor. Bu yeni projenin adı çok partili sistemin de facto lağvedilmesi. Yani görünürde siz çok partili bir sistem göreceksiniz ama birinci sıraya gelip A K P'yi geçtiğiniz gibi kelleniz alınacak. Hapislere tıkılacaksınız, partinize kayyum atanacak, yolsuzlukla suçlanacaksınız, itibarsızlaştırılacaksınız, siyasi söylemlerle siyasi suikastler gerçekleştirilecek ama kişilik suikastlerini kastediyorum. Ama Türkiye'de bundan sonra seçim kazanma ihtimali olan aktörlerin aday olamadığı, partilerin yoluna başarılı başkanlarıyla devam edemediği bir evreye gelmiş görünüyoruz. Bu farklı evrenin adı şudur. Erdoğan seçim kazanamıyor ve Erdoğan bundan sonra hiçbir zaman seçim kazanamayacak. Şöyle söyleyebiliriz. İktidarda kaldığı sürece İmamoğlu o hücreden çıkamayacak. İktidarda kaldığı sürece C H P birinci parti olamayacak. C H P farklı ellere geçecek. Yeni bir parti kurup tekrar birinci parti olurlarsa başka bir bahaneyle budanacaklar. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum. Yargı yapıyor. Yargının bağımsızlığı, karışamayız deyip işin içinden çıkabilen bir konum belirlediler kendilerine ve dün Ekrem İmamoğlu bir tweet paylaştı. Dedi ki hayatımız tehlike altında. Biz bunu nerede görmüştük? Rusya'da. Rusya'da ciddi bir şekilde muhalif olan ve seçim kazanma ihtimali olanları Putin önce hapise tıktı, sonra orada ölüme terk etti. İmamoğlu'nun bu feryadına şu açıdan bakabilirsiniz. Yani Kılıçdaroğlu içeride üç yüz tane partilisi yargılanırken koltuk peşinde koşan bir adam C H P'yi ele geçirir ve bölerse, ki bölünmeye gidecek C H P böyle olursa, yani Kılıçdaroğlu C H P'yi gasp ederse muhtemelen şu anda C H P'yi yönetenler yeni bir parti kurmak durumunda kalınacak. Bu da şu anlama geliyor. İmamoğlu ve arkadaşları o dört duvar arasında ömür tüketmeye mahkum kalacaklar. Özgür Özel'den sonra şunu gördük. Kılıçdaroğlu hiçbir şeye direnmemiş, inisiyatif almamış. Yani yakın Türk siyasi tarihinin en önemli dönüm noktası C H P Kongresi'dir. C H P Kongresi'nde Özgür Özel ve İmamoğlu C H P'yi yönetmeye başladığı için Erdoğan ve saraydakilerin gerçek yüzlerini görmeye başladık. Şayet o kongreyi Kılıçdaroğlu kazanmış olsaydı İmamoğlu aday olamayacaktı. Bir ön seçim yapılmayacaktı. İmamoğlu tutuklanıp siyasi yasak getirildiğinde Kılıçdaroğlu mahkeme sonucunu beklememiz gerekiyor arkadaşlar diyecekti. Tıpkı ilk dava açıldığında gezisini öne alıp Almanya'ya gittiği gibi o tarihte Türkiye'de olmamak için. Evet, yakın siyasi tarihimizin en önemli dönüm noktası C H P'nin kongresidir. Onun için Erdoğan şimdi o kongreden intikam alıyor. Şimdi o kongreyi yerle bir etmeye çalışıyor. Yani başarılı olmuş, yerel seçimleri kazanmış, Erdoğan'ın hamlesine karşı kongreyi yenilemiş, Kılıçdaroğlu gelip orada aday olamamış, aslında fiilen hukuki bir bahane de kalmamış bir tabloyla karşı karşıyayız. O kongreden sonra İmamoğlu ve Özgür Özel kendilerini ve yakın arkadaşlarını feda ederek Türkiye'ye Erdoğan ve saray rejiminin gerçek yüzünü gösterdiler. Çok ağır bedel ödüyorlar. Bakın, sadece tutuklanmıyorlar. Farklı yerlere sürülüyorlar. İşte itirafçı olmaya zorlanıyorlar. Arkadaşlarıyla saflarını ayırmasına zorlanıyorlar. Yapmadıkları zaman çocuklarının bir saatlik görüş için yedi sekiz saat yol gitmeleri gereken yerlere aktarılıyorlar. Bu C H P'liler açıkça tutuklanmıyor, işkenceden geçiriliyor, tutukla ve bedel ödettiriliyorlar. Tüm anketlerde birinci parti C H P, tüm anketlerde Mansur Yavaş Erdoğan'ın en az on puan önünde Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabiliyor. Ama burada sorunu kökünden çözmek için Erdoğan C H P'ye bir genel müdür atıyor. Bir genel müdürünü, Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına atıyor. Halk T V'nin kapatılması, lisansının uzatılmaması gündemde, RTÜK ceza yağdırıyor. Hem kapatma cezaları hem para cezaları. Neden? Zira bu kanallar çok etkili. Zira Erdoğan'ın milyarlar döküp satın aldığı kanallara e, sivrisinekte olmayan zekaya sahip ama liyakatta en önde giden, liyakatta bir boğa kadar güçlü olan aktörleri koydukları için hiçbir etkileri olmayan, sadece kendi tabanlarını kısmen avutabilen yayınlar yapan organlara dönüştükleri için muhalif kanalları kapatmaya çalışıyorlar. Fatih Altaylı tutuklandı, benim kanalıma Türkiye'de erişim engeli getirildi vesaire. Peki temel soru şu.
Bu tablo ne kadar devam edebilir? En önemli soru bu. Erdoğan o kadar güçlü ki Orta Asya tipi bir rejim inşa edip yoluna devam edebileceğine inanıyor. Belki bunu kısmen bir dönem, bir bu seçim dönemini kastetmiyorum, ucu açık ama kısa bir dönem başarabilir. Rakibini kendi belirleyebilir, yetmezse daha fazlasını yapabilir. İstanbul ilk seçiminde olduğu gibi seçim sonuçlarını kabul etmeyebilir. Kazanana kadar tekrarlatabilir, saydırabilir. Yapacağı hamleler sınırsız. Ona dur diyebilecek devlet içinde bir aktör ve kurum kalmadı. Bugün o İstanbul seçiminin olduğu günlerden çok daha kötü bir yerdeyiz. O günlerde İstanbul seçimini tekrarlatıyorsa bugün Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamama ihtimali gerçekten de ön plana çıkarsa neler yapabileceğini biliyoruz. Ama bu gidişattan şunu da görebiliriz. Mansur Yavaş ya aday olmayacak ya aday olmasına müsaade edilmeyecek. Erdoğan net bir şekilde açık ara kaybedeceği bir seçimi Türkiye'nin önüne koymayacak. Buna şunu da eklememiz gerekiyor. Ellerinde çok fazla kurum var, çok büyük paralar var. Akıllarınızın alamayacağı kadar büyük paraları var. Türkiye'de satın alamayacakları insan sayısı çok çok az. Bir de uluslararası konjonktür bu tür antidemokratik, Orta Asya tipi bir cumhuriyet kurmaya ya da rejim inşa etmeye çok müsait. Şimdi gelelim bu önemli sorudan çok daha önemli bir soruya. Nedir o? Bu icra edilse bile böyle bir sistem sürdürülebilir mi? İşte bu sistemin, bu rejimin Türkiye'de sürdürülebilme ihtimali çok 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 düşük. Bakın kurulamaz demiyorum. Kurulma ihtimali küçük de olsa var. Az olmayacak kadar ciddi bir tehdit olarak karşımızda duruyor. Ama sürdürülebilir olma ihtimali çok çok düşük. Erdoğan sonrası bir dönem olacaksa, eğer siyasi olarak olmayacaksa bu biyolojik olarak olacak. Diyor ya, hak vefa edinceye kadar biz burayı bırakmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Türkiye gerçekleri çok farklı. Biz bir Orta Asya toplumu değiliz, Pakistan değiliz, Mısır değiliz. Geçmişte kusurlu da olsa bir demokrasiyi yaşamış, modern devleti tatmış bir çok geniş bir kitle var. Bu kitleye karşı ne yapacaksınız? Askeri mi dökeceksiniz? Polisle silah mı sıkacaksınız? Türkiye'nin yüzde altmış altmış beşini terörist mi ilan edeceksiniz? Nereye kadar gidebilir? Ne kadar sürdürülebilir? Açlıkla imtihan olan ve gençlerin gelecek kariyeri yapma ihtimali sıfıra indirilmiş bir ülkede, İnsanların kaybedecek çok az şeylerinin kaldığı bir ülkede, Erdoğan'ın tabiriyle çoktan çok azdan azın gideceği bir ülkede bu sürdürülebilir mi?
Sürdürülemeyeceği net bir şekilde görülüyor. Bugün böyle bir rejim inşa etmek için kendilerini ortaya koyanlar yirmi sekiz Şubat darbecileri gibi yargılanacaklar. Çoluk çocuklarına kadar tüm çevrelerinden hesap sorulacak ve tarihin en kara sayfalarında yerlerini alacaklar. Onlar bunu başarıp başaramayacaklarını, sürdürüp sürdüremeyeceklerini bilmiyoruz ama niyet beyanıyla birlikte Kılıçdaroğlu tarihin o kapkara sayfalarında yerini çoktan aldı bile. O bundan sonra hiçbir zaman aklanmayacak. O bundan sonra hiçbir zaman hayırla yad edilemeyecek. Türkiye'nin ekonomik gerçekleri, uluslararası konjonktürün değişme opsiyonu ve ihtimali ve geçmişte yaşadığımız kusurlu da olsa demokrasi ve seçmenin kendini ortaya koyarak demokrasiye sahip çıkma, hukukun üstünlüğüne sahip çıkma ve modern bir devlete sahip çıkma iradesiyle böyle bir rejimin sürdürülebilir olamayacağını düşünüyorum. Evet, Türkiye'nin önünde böyle bir risk var. Evet, Erdoğan'ı bu niyetinden geri çevirebilecek ne nesnel, ne teorik, ne de pratik bir aktör ve gerekçe kalmadı. Ee, bundan sonra kaderin güzel bir yerden Türkiye'ye gülmesi, kaderin Türkiye'ye bir şans daha tanıması gibi mucizelere kalmış olarak görüyorum ülkenin gidişatını. Bakalım o mucizeler gerçekleşecek mi? Hep beraber takip edip yorumlamaya gayret edeceğiz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.